Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harman kaldıracağız. Sap atmaya gidiyoruz. Şöyle babam de göstereyim size. Şöyle karşıda da atıyorlar zaten. Umarım videolarımı severek, beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Ben kasada gittiğim için yerlene yerlene zabağım bir köründü. İşte bu kadar aşk kokuşuk olabiliyorum. Şöyle kombinimi de göstereyim. Kamera sallanıyor. En iyisi ben kapatayım. Ora varınca tekrardan açarım. Görüşmek üzere. Şimdi yolun yarısına geldik. Bizim köy. Tarlaya yaklaştık şöyle. Ne Adidas, ne Pumidas. Gersim pembe lastik. Çok rahat ha bu pembe lastik. Neyse siz izlemeye devam edin. Tarlaya girince tekrardan açacağım. Şimdi çok sallanıyor. Şunların gidişine bak ya. Allah! Tarlaya geldik. Arkadaşlar her köye gidiyoruz diyene inanmayın. Yanımız belimiz kırılıyor. Bak. Bakın görüyorsunuz. O yüzden her köye gidiyorum diyene heveslenmeyin.
Buralar hep dedemden bana kaldı. Uğruna herkesi feda ettiği şu tarlalar. Kapıcı amca bizden uç gelmiş. Orada. Selemam da sürekli bak bak gülüyor bana. Beni ancak gıcık etmek için böyle şeyler yapabilir. Sür şoför sür, gidelim şu bitli mahalleden bir an önce. Evet, tarlaya geldik. Bayram emmi bizden uç gelmiş. Patuzu başlattı geli gelmez. Şöyle bütün yığınları atacağız. Sanki Alaçatı'ya geldik. Bunu anlatmıştım herhalde daha önce arpadayken. Buraya denesi doluyor, bakın yukarıdan gözüküyor zaten. Kesmik ovaya çık. Oradaki yığın bitti arkadaşlar. <clears throat> Kardeşim babama yardım ediyor. Selibam da şuracıkta, şu gördüğünüz erin dibinde hayatını sorgulamaya devam ediyor. Çekmeye devam ediyoruz. İkinci yığın da bitti. Bitti bitmesine de Sedebam hayatı sorguluyor. Bayram emmi de ona eşlik ediyor. Beraber sorguluyorlar. O kendi hayatını sorguluyor. O kendi hayatını sorguluyor. Şöyle şu üç yığın da var. Bir de arkamda var dört. Şu ikisini de attıktan sonra
Gel. Doğru geçip öyle düz geçip.
Bitirdik, eve doğru gidiyoruz. Biz buğday döktük kasaya. Şöyle. Umarım videomu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.